Dolandım beldeler, çöller, beni tutmaz garip kullar. Çeşmeler, pınarlar, çaylar, akar Mevla'ya Mevla'ya demiş şair. Yüce Selimiye'nin banisi Koca Mimar Sinan bu mübarek suyu Balkanlar köylerinden, Taşlı Müsellim, Sinan köyleri civarlarından yer yer 1, 2, 3 metre yer altından kırmızı pöhrekler ile, Horasan harcı ile pöhrekleri birbirine ulayarak Edirne'ye getirmiş. Asırlar boyu bu mübarek su Edirne'nin bil umum ihtiyacını görmüş. Camiler, haneler, mahalle çeşmeleri Koca Mimar Sinan'ın su nimeti ile bezetilmiş. Edirne'de mübarek eski cami önündeki Koca Sinan'ın tarihi havuzunun başındayız. Ve buradan Yüce Selimiye'mizin de görüntüsünü izleyeceğiz. Evet. Havuzun başından Yüce Selimiye'nin görüntüsü bir yatsı namazından sonra. Aziz Müslüman kardeşlerim, yüce ecdadımızın nimetleri ile yaşıyoruz. Onların bizlere armağan ettiği toprak, bayrak, su nimetleri, ekmek nimetleri, vatan, millet, devlet nimetleri, bunların kıymetini bilelim. Bu vatanı, bu milleti, bu devleti maneviyatsız çakallara da teslim etmeyelim. Müslüman Türk milleti akıllı olmalı, şuurlu olmalı, kime hizmet edeceğini, nereye gideceğini bilmeli.
Çok önemlidir. Evet, bütün aziz milletime bu mübarek Koca Sinan'ın suyunun önünden selam ediyorum. Bütün dünyada bulunan vatandaşlarıma, Müslüman kardeşlerime Edirne'den selam olsun. Evet kardeşlerim, bu güzellikleri YouTube'a yüklüyorum. Yusuf Karabıyık Çengelci yazıyorsunuz. 300'ün üzerinde videolar karşınıza çıkıyor. Evet, bu ecdadımızdan bizlere armağan olan, hediye edilen nimetlerden yararlanmasını bileceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İki cihan saadeti üzerinize olsun.